Hazreti Fatime-i Zehra aziz evlatları imamların dilinden, o ki dedim doğumundan öncesine kadar rivayet var. Üstü kapalı bir şekilde bir ufak bir mesele nakledip hemen geçeceğim. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyh bir gün ashabı ile oturduğunda eşlerinden biri geldi ve şikayette bulundu. Niye dedi Fatime'yi bizden daha çok öpüyorsun? Niye bizler ondan da ona bizden daha çok sevgi gösteriyorsun? Ne de farkı ne ki? Dedi farkını ilk alemden sana anlatayım mı? Peygamber buyurdu, o zamandaki Allah emretti ve beni miraca çekti. Ki İsra suresinde Allah-u Teala buyuruyor, Subhanellezî esrâ bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa. Gece ile Allah kulunu seyir verdi. Belli bir katları geçtikten sonra o cennet katına geldiğimde bazı meyveler vardı. Ve o meyvelerin içinde nur topu gibi parlayan bir elma vardı. Ki o miraç dönemleri peygamberi müşriklerin darladığı dönemler. Darladığı konulardan biri de bu ki, ey Muhammed, senin neden senden sonra neslini sürdürecek bir çocuğun yok? Soysuz musun sen? Neuzubillah. Ki Arap cahiliye devrinden birkaç şey çok önemli Arap için. Bunlardan biri de evlat. Olmazsa olmaz. Kabilelere baktığında en bereketillah, sürüsüne bereket. Allah peygamberi o cennet katında emretti Cebrail vasıtasıyla, ey benim peygamberim, o elmayı al ye. İnna a'teynâkel kevser, zahirde o elma. Sana Bismillah daha nütfesini bağlayacağın o mübarek şahsiyetin sebebini bile ben cennetten veriyorum. Peygamber o elmayı aldı, meyletti, aşağı geldi, dünya alemine döndü. Birkaç gün sonra haber geldi ki Hazreti Hatice'nin bir çocuğu olacak. Hazreti Fatime-i Zehra'nın Allah temelini atıyor. Ama ve lakin o kadar ağır rivayetler var ki inanın insan durup düşündüğünde içinden çıkamıyor. Rivayetlerde ağır noktalardan biri de Hazreti Fatime-i Zehra'nın ismi, isimlendirilmesi.
İmam Sadık Aleyhisselam'dan çok güzel bir rivayet var. Ben seçtim. Şahsen okuduğumda bana etki etti. Allah kuluyuz. Gaflete kapılıyoruz. Günahımız çok. Okuduğumda bana ümit verdi. Ümit verdi ki ne kadar günah işlesem işleyeyim, sadece Hazreti Fatıma Zehra var diye ben, hayır. Bana ümit verdi ki günahlarımdan olan pişmanlığın henüz ve henüz bağışlanabilir. Ne buyuruyor? Ne buyuruyor? Buyuruyor ki yekul li Fatıma selamullahi aleyha. O zaman ki sen dünya hayatın bitti. Götürdüler, kabir alemine defnettiler. Allah hepimizin tek tek yardımcısı olsun orada. Ve berzah alemine geldin. Ve sonunda Ersat-ı Mahşer kuruldu, geldin nihai son hesaba. Buyuruyor, orada bir sahne göreceksin. Li Fadımete vakfetun ala babi cehennem. Buyuruyor ki cehennem kapısında göreceksin ki Hazreti Fatıma-i Zehra durup dayanıktı orada. O yanan çadırda. فَاِذَا كَانَ يَوْمُ الْقِيَامَةِ. O zaman ki diyor o kıyamet günü mahşer kuruldu, hesap vereceksin. Kutibe beyne eyney kulle ricalin mu'minin ev kafir. Bütün bir insanlık hesaba çekildiğinde herkesin iki kaşının arasında bir yazı olacak. Yazacak ya kafir, Allah etmesin, ya da mümin. Mahşer günü hesaba geldiğinde bakacaksın o hanım o cehennem kapısında durmuş ve bütün bu dünya ehlinin iki kaşının ortasında alnında bir yazı var. Ya mümin ya da kafir. Buyuruyor: فَيُؤْمَرْ بِمُحِبٍّ قَدْ كَسُرَتْ ذُنُوبُهُ اِلَى النَّارِ. Buyuruyor, içlerinden bir tane mümin, ehli beyti seven, muhib var ki bunun günahı çok. Yani belki benim. Muhib ehli beyt olduğumu iddia ediyorum. İman ettiğimi iddia ediyorum. Ama Allahu alem gaflet geliyor, öyle bir vuruyor ki farkında değilim ne yaptım. Buyuruyor, böyle bir şahıs çıkacak. Emrolunacak ki günahların çokluğundan dolayı ne kadar muhib de olsa, zahiren iman etmiş de olsa diyor cehennem ateşine atın onu. Allah kimseye göstermesin.
Bakın, insanoğlunun çok garip bir özelliği var. Acıyı yaşamadıkça var olduğuna kolay kolay inanmak istemiyoruz. Cezayı çekmedikçe onun olmadığına kendimizi inandırmak için kulli bahaneler buluyoruz. Neden? Çünkü inanırsan var olduğuna, yapacağın günahlarda alacağın o geçici hazı, geçici zevki alamayacaksın. Tırmalayacak seni. Ulan yapıyorum ama sonum ne olacak? O yüzden ne yapıyorsun? Bir bahaneyle kafandan siliyorsun. Ya yoktur. Bir şey olmaz. Allah bizlere orada yardım etsin. Buyuruyor, o kimse ki günahı çok ve iki kaşının arasında mümin muhib yazıyor. Cehenneme atacakları anda Hazreti Fatıma-i Zehra gelecek ön tarafa. O yanan çadırıyla alem sana feda olsun ya Zehra. Buyuruyor ki seslenecek. İlahi ve seyyidi. Ey benim Allah'ım, ey benim ilahım, ey benim seyyidim. Semmeytani Fatıma. Beni Fatıma adlandırdın ilahi. Benim adımı sen koydun Fatıma. Ve hatemte bimen tevellani ve tevella zurriyeti minen nar. Fatime ne demek? Ayıran, ayırıcı, ayraç. Diyor ilahi sen beni Fatıma adlandırdın ki ben bir ayraç olayım, ayıran olayım. Neyi? Beni sevenleri, benim pak masum balalarımı sevenleri, ehli beyti imamları sevenleri bu cehennem ateşinden ayırayım. Senin vaden ya Rabbi. Sen bunu bana vaat ettin, benim adımı koydun Fatıma. Nasıl bir muhabbet, nasıl bir sevgi, nasıl bir iç yanarlık. Yeri geliyor anne baba evladına zulmediyor. Yeri geliyor anne baba evladına haksız yere kızıyor. Ama diyor ki Hazreti Fatıma-i Zehra, evlat demiyorum bak, muhib, seveni. Sevgi iddiam var. Diyorsun ki ben bugün Hazreti Fatıma-i Zehra'ya muhibbim. Onun seveniyim. Gör o hanım ne diyor? Diyor ilahi sen bana vaat verdin. Adımı Fatıma koydun ki ben bunları bu cehennem ateşinden ayırayım.
Buyuruyor, va'dekel hak. İlahi senin bana vaaden haktır. Ve ente la tuhliful mi'ad. Sen o Rab'sın ki, o Allah'sın ki vaatlerinde ihtilaf etmezsin. Allah tarafından nida alınıyor. Feyekulullah azze ve celle. Sedakti ya Fatıma. İnni semmeytuki Fatıma. Doğru söyledin Fatıma. Ben seni adlandırdım Fatıma. Ben Rabbim koydum senin adını. Daha demin rivayet beyan ettim ya, Allah Hazreti Fatıma Zehra'nın temellerini attı. Adına kadar Allah-u Teala'nın kendisi koydu. Buyuruyor: Ve fetemtu bike men ahabbeki ve tevellaki ve ahabbe zurriyeteki ve tevellahum minen nar. Ve diyor şimdi o vaadi ki ben verdim, o vaat üstüne, o kutsal isim üstüne ki sana Fatime dedim, seni sevenleri, senin zürriyenden gelen o imamları sevenleri gerçekten günahlarından pişman bir haldelerse bu cehennem ateşinden ayıracağım. Andola Allah'a farklı farklı yerlerde Şii olan, bu inançlı olan insanlara farklı farklı vaatler veriliyor. İnanın diyorum ya, gaflet o kadar bizi sarmış ki belki bugün bu meselenin ehemmiyetini anlamayacağız. Bugün bu meselenin ehemmiyeti bizim için yirmi bin lira kadar değerli olmayacak. Niye? Çünkü Allah'a şükür gafletin içinde boğulmuşuz. Biri bize dediği zaman gel sana yirmi bin lira para vereyim, otuz bin lira para vereyim. Belki bu meseleyi duyduğumuzda kalbimiz o kadar harekete gelmeyecek. Niye? Kasvet tutmuş. Rivayette var. Şahıs geliyor İmam Sadık Aleyhisselam'ın yanına, arz ediyor ki ya Resulullah, İmam Hüseyin Aleyhisselam Ceddin Hüseyin'in musibeti denildiğinde benim ne kadar da zorlasam zorlayayım gözyaşım gelmiyor. Olmuyor işte, gelmiyor diyor, ben yalan söyleyemiyorum. Bunun sebebi nedir? İmam Sadık Aleyhisselam buyuruyor ki ne zaman günah çoğalırsa bunun neticesinde kalbin kasvet tutar. Ve kalbin kasvet tutarsa gözyaşın kurumaya başlar.